Merhaba selamlar. Bu haftaki konuğumuz QCY markasının Arcbuds modelli Bluetooth kulaklığı. QCY'nin Arcbuds modelinde iki versiyon kulaklık bulunuyor. Bunlardan bir tanesi Arcbuds, diğeri ise Arcbuds Lite modeli. Arcbuds modelinde 4 farklı senaryoda kullanabileceğimiz 40 desibele kadar hibrit ANC özelliği ve altın mikrofonlu yapısı dikkat çekiyor. Tek şarjda toplamda 32 saatlik kullanım imkanı sunan kulaklık oyunlarda ise düşük gecikme performansını sunabiliyor. Kulaklığın güncel fiyatı için videonun açıklama kısmına link bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsin. Kutunun ön tarafında kulaklığın sahip olduğu özelliklere vurgu yapılmış. 4 modlu ANC gürültü engelleme özelliği, altı mikrofonlu yapısı, kutunun arka tarafında da bazı teknik özelliklere yer verilmiş. Kutu içeriğinde kulaklığın yedek silikon uçlarını, Type-C şarj bağlantı kablosunu ve kullanım kılavuzu kitapçığını bulabiliyoruz. Kutunun dış malzeme kalitesi oldukça iyi hissettiriyor. Üst tarafta QCY yazısını görebiliyorken arka tarafta Type-C şarj girişi ve kutunun ön tarafında da bir adet şarj bildirim ışığı var. Bu yüzeyi çok fazla çizilmeye müsait değil. Avuç içinde de kolaylıkla düşmez. Yani kayganlık anlamında da kafanıza soru işareti olmasın. Kutu bu arada çok fazla büyük bir ebata da sahip değil. Kolaylıkla tek elinizle kontrol edebilir ve küçük ceplerinizde taşıyabilirsiniz. Kapak hissiyatı olarak burada kullanılan menteşeyi beğendiğimi söyleyebilirim. Kapağı açtıktan sonra bir kademe karşılıyor bizi. Onun bir tık da ötesine geçirerek kapağı sabit bir şekilde tutabiliyorsunuz. Böylelikle kapak düşme sorunu olmuyor bu modelde. Bu arada kapakta da herhangi bir sensör bulunmuyor. Yani kulakları kutu içerisinden çıkartmamız gerekiyor telefonla bağlantıyı sağlamak için. QCY bu modelde ne fazla küçük ne de çok fazla büyük, orta ayarlı büyüklükte top tasarımlı bir kulaklık çıkarmış. Şöyle baktığımız zaman üst tarafta QCY yazılarını görüyoruz. Burada dokunmatik bölgeler var. Bu dokunmatik bölgeler üzerinden gelen aramalara cevap veriyoruz bildiğiniz gibi. Ayrıca müzik kontrolünü de yine bu bölgeden gerçekleştirebiliyoruz. Dokunmatik bölgelerin hassasiyet performansı oldukça iyi. Delirip şaşırıp böyle sizin yerinize fazladan basmıyorlar veya eksik işlemiyorlar. İstersek bu dokunmatik bölgeyi bu arada uygulaması üzerinden pasif hale getirebiliyoruz. Şöyle etrafına baktığımız zaman burada tersine çalışan mikrofonları görebilirsiniz arkadaşlar. Kulakta altın mikrofon bulunuyor ve kulaklığın ANC gürültü önleme özelliği olduğu için tersine çalışan mikrofonlar da kulaklığın dış tarafında hemen fark ediliyor. Şöyle driver bölgelerin uzunluğuna da baktığımızda çok fazla uzun yapıda değiller. Burada ses çıkış noktalarında toz filtrelerini görebiliyoruz. Malzeme kalitesi olarak bu arada kulaklığın dış tasarımdaki kullanılan plastik oldukça iyi hissettiriyor. Aynı durum kutuda da geçerliydi. Şöyle kulaklığın plastik birleştirme noktalarına baktığımızda da yani kaliteli bir işçilik olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Böyle ayrık bir plastik birleştirmesi de yok parçalar arasında. Özellikle böyle top tasarımlı kulaklarda dikkat etmemiz gereken, kulaklığı taktıktan sonra hafifçe böyle geriye doğru da bir çevirmemiz gerekiyor ve kulak çukuruna öyle oturtmamız gerekiyor. Bu sayede kulaklık kolaylıkla kulak çukurundan düşmüyor ve kolaylıkla hareket halindeyken gevşeme olmuyor. Arcbuds Lite modeli bir tık daha büyük yapıda. Bunun dışında aralarında çok bir farklılık yok. Ses çıkış noktalarına da baktığımızda hemen hemen yakın uzunlukta olduklarını görüyoruz. Her iki tasarım da kulak çukuruna rahatlıkla oturuyor aslında. Çok fazla küçük bir kulak çukurunuz varsa eğer Arcbuds Lite modeli bir tık sıkıntı yaratabilir. İki modelde de kulaktan düşme sorunlarıyla karşılaşılmıyor. Yedek silikon uçlarla da zaten bu durum destekleniyor. Top tasarım kulaklıklar zaten genel manada ergonomik olarak çok fazla sıkıntı çıkarmıyorlar. Arcbuds modelinde de buna ulaşılabilmiş. Kulaklığı taktıktan sonra hafif böyle geriye doğru çevirip kulağınıza oturtursanız eğer sıkı bir şekilde kulaklığın kulağa oturduğunu hissediyorsunuz. Silikonlu yapıda olduğu için de zaten pasif gürültü önleme özelliği direkt kendisini hissettirmeye başlıyor. Etraftan bayağı bir kendinizi soyutluyorsunuz. Kulaklıkta güzel durduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Çok fazla kaba bir görüntüsü olmadığı için kulaklığın kulağınızın içerisinde kaybolup gidiyor zaten. Gelelim kulaklığın sahip olduğu teknik özelliklere. Kulaklık Bluetooth'un 5.2 versiyonuyla cihazlarla bağlantıyı sağlıyor. Kulaklık içerisinde 10 mm çapında biyodiyafram sürücüler bulunuyorken suya karşı dayanıklılık noktasında ise kulaklık kendisine IPX5 sertifikasını bulunduruyor. Batarya kapasitesi ve kullanım sürelerine geldiğimizde ise şarj kutusunda 350 mAh'lik batarya kapasitesi bulunuyorken kulaklıklarda 35'er mAh'lik bataryalar bulunuyor ve kulaklıkları tek şarjda eğer ANC kapalı bir şekilde kullanırsanız 4,5 saat civarında telefon görüşmesi yapıyorsunuz. Müzik dinleme noktasında ise 8 saatleri görüyorsunuz. ANC özelliği aktif olduğu zaman telefon görüşmesinde 4 saatleri görebiliyorken müzik dinlerken 7 saatleri görebiliyoruz. Kulaklığı diğer bir model olan Arcbuds Lite'dan ayıran ANC özelliği bu kulaklık modelinde bulunuyor ve bu özelliği 4 farklı senaryoda kullanabiliyoruz. Kapakta herhangi bir sensör olmadığı için kapağı açtığımızda direkt Bluetooth bağlantıyı sağlamıyor. Kulakları direkt kutusunun içerisinden çıkartmamız gerekiyor bunun için. Çıkarttıktan sonra birkaç saniye içerisinde hemen bağlantıyı gerçekleştirdi. Uygulamanın ana ekranda sağ ve sol kulaklığın şarj durumlarını görebiliyorken kutunun maalesef şarj durumunu buradan göremiyoruz. Burada hazır equalizer modları var. Varsayılan olarak geliyor. Popüler, bass, rock, yumuşak, klasik ve özelleştirilebilir kısmından equalizer üzerinde oynamalar yapabiliyorsunuz. Açıkçası bu modlarda çok fazla farklılık yok. Yani hemen hemen birbirlerine çok benziyorlar. Örneğin burada popüleri seçerek özelleştir kısmından equalizer'ı buradan özelleştirebilirsiniz. Kulaklığın ana özelliği olan gürültü azaltma ANC özelliğini bu kısımdan özelleştirebiliyoruz. Gürültü azaltma, şeffaflık modu ve normal mod, yani ANC özelliğinin kapalı olduğu mod. Gürültü azaltma içerisinde farklı senaryolar bulunuyor bu arada. Kapalı havada, işe gidip gelme, gürültülü ve rüzgar önleyici gürültü şeklinde 4 farklı senaryo bulunuyor. Ayrıca bunları da kendi içerisinde özelleştirebiliyorsunuz. Yani gücünü azaltıp yükseltebiliyorsunuz. Şeffaf modda bildiğiniz gibi dış taraftan sesi almak istiyorsanız aynı zamanda müzik dinlerken bu modu seçebiliyorsunuz ve şeffaflık düzeyini de buradan kademeli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Normal modda ise ANC özelliğini kapatmış oluyorsunuz. Alt kısımda ise kanal dengesi var. Sağ ve sol kulaklığın ses gücünü buradan yüzdesel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlar kısmına geldiğimizde ise sağ ve sol kulaklığın dokunmatik bölgelerini özelleştirebiliyorsunuz. Tıklama, çift tıklama ve 3 kez tıklama olarak, örneğin 3 kez tıklamada şu an sesli asistan var. Onu buradan oynatma, durdurma, önceki, sonraki parça, ses kontrolü ve oyun modu ve ANC modu olarak özelleştirebilirsiniz. Kulaklığı ara kısmından eğer kulaklıkları kaybederseniz sesli bir şekilde kulaklığı bulmamıza uygulama yardımcı oluyor.
Planlanmış kapatma kısmından dakikasal olarak buradan ayarlayıp kulaklığı planlı bir şekilde kendi kendine kapatmasını ayarlayabiliyoruz. Oyun modunda ise düşük gecikmeyi tahmin edebileceğiniz gibi aktif ediyorsunuz ve oyunları o şekilde daha performanslı olarak oynayabiliyorsunuz. Oyun oynarken özellikle açmanızı tavsiye ederim. Uyku modunu aldığımızda ise kulakların dokunmatik bölgelerini pasif hale getiriyoruz. QCY'nin diğer kulaklık modellerinde olduğu gibi yine bu kulaklık modelinde de kulaklık üzerindeki birçok ayara uygulama üzerinden erişim sağlayabiliyoruz. QCY yani bu noktada yine kullanıcı odaklı bir kulaklık modeli bence ortaya çıkartmış. Bir eksi tarafı ise buradan şarj kutusunun şarj durumunu göremememiz. Özellikle toplu taşıma araçlarında veya trafik içerisinde seslerden bayağı bir kendinizi soyutluyorsunuz. ANC özelliğinin bu noktada gayet iyi iş çıkardığını söyleyebilirim. Ve kulaklık üzerinde 3 sağda 3 solda toplamda 6 adet mikrofon bulunuyor.
Şu an almış olduğunuz sesi kulaklığın mikrofonları üzerinden alıyorsunuz. Kulaklığın mikrofonları üzerinde ANC gürültü azaltma özelliği bulunuyor. Böylelikle mikrofonlar direkt sesinize odaklanarak telefon görüşmelerinde karşı tarafa sesinizi temiz ve net bir şekilde iletmeye çalışıyor.
Şu ansa sesimi tekrardan yaka mikrofonumun üzerinden alıyorsunuz.
Arada tabii ki bariz bir fark olacaktır. Kulakların mikrofon performansı bu şekildeydi.
Kulaklığın genel anlamda müzik performansı, müzik kalitesini yansıtabilmesi ise basları gayet güzel bir şekilde kulaklarımıza vurabiliyor. Çok fazla böyle derinden güçlü baslar vurmuyor ama orta seviyelerde ortanın da böyle bir tık üzerinde bir bas kalitesi olduğunu söyleyebilirim. Tizler bir tık aşağıda kalıyor. Çok fazla ihtiyaç duyar ve farklı senaryolarda müzik dinlemek isterseniz eğer uygulaması içerisindeki equalizer'ı özelleştirebilirsiniz. Basları arttırabilir, tizleri arttırabilir veya dengeli bir şekilde bas tiz ayarı yapabiliyorsunuz. Fiyat performans kalitesi noktasında çok fazla para vermeden ANC özelliğiyle birlikte 6 mikrofonlu yapısı ve gayet kullanılabilir uygulaması ile birlikte gelen bu kulaklık cebinizden çok fazla para çıkarmadan bu özellikleri sizlere sunabiliyor. Kulaklığın sahip olduğu satış linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz like atın, bana video desteğinizi gösterin. Kulaklık hakkında kafanıza takılanlar olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.